Humanscale'in Diffrient World sandalyesi, bilgisayar başında çalışan herkes için mükemmel bir sandalyedir. Sadece sekiz ana parçadan oluşmaktadır ve diğer çalışma sandalyelerine göre yüzde elli daha hafiftir. Sektöründe öncü bir işlevsellik ve performans sunarken olağanüstü sürdürülebilirlik sağlar. Efsanevi tasarımcı Niels Diffrient tarafından yaratılan World sandalye, tüm Humanscale ürünlerinin özelliğini taşıyor. Sadelik, ergonomik rahatlık ve değişmeyen şıklık. Devrim niteliğindeki tri-panel sırt desteği, üç boyutlu bir destek sağlar. Tıpkı sizin için dikilmiş bir kıyafet gibi. Böylece arkanıza yaslandığınızda esnek yapısal ağ herhangi bir harici cihaza veya manuel ayarlamaya gerek kalmadan özelleştirilmiş bir uyum ve otomatik bel desteği için anında sırtınızın şekline uyum sağlar. Sandalyenin konforunu ve performansını artıran benzersiz çerçevesiz oturma kısmıdır. Böylece hiçbir şeyin bacaklarınızın dolaşımını engellememesini sağlar. World sandalyelerinin önemli bir yeniliği ise arkaya yaslandıkça oturanın vücut ağırlığını ve fizik kanunlarını kullanan mekanizmasız yapısıdır. Oturma yastığı sırttaki gerilimi otomatik olarak ayarlamak için bir kademe yukarı kayar. Sonuç olarak tüm yaslanma boyunca otomatik denge desteği ve kullanıcıya göre sandalyenin kendini ayarlamasını sağlar. World sandalyesi kullanıcıların klavye ve mouse kullanırken rahat bir duruşta oturmasını sağlar. Bu hafif eğilimli duruş uzun vadeli sağlık ve rahatlık için önemlidir. Sık pozisyon değişiklikleriyle birlikte yaslanmış bir duruş, omuz ve boyun gerginliği ve bel ağrılarını önemli ölçüde azaltır. World sandalyenizi ayarlamak gerçekten çok kolay. Sandalyeye oturduğunuzda koltuk yükseltme kolunu yukarıya doğru çekin ve ayaklarınız yerdeyken bacaklarınız yere paralel olana kadar yükseltin veya alçaltın. Şimdi de dizlerinizin arkasıyla koltuğun önü arasında en az beş santimetre boşluk kalana kadar oturma yastığını ayarlayın. Kol desteğinin altında bulunan butona basarak kol desteklerini yukarı veya aşağı, omuzlarınız ve kollarınızın rahat olduğu konuma getirin. İşte bu kadar. World sandalyesini ayarlamak için başka düğme veya kol yok. World sandalyeleri çoğu ofis koltuğundan daha az malzeme ve parçayla üretildiği için şimdiye kadar yapılmış en çevre dostu çalışma koltuğudur. Üstelik yüzde doksan yedisi geri dönüştürülebilir. İster masa başında, ister konferans masası çevresinde kullanılabilir. World sandalyeleri şimdiye kadar tasarlanmış en sürdürülebilir, çalışma koltuğunda performans, konfor ve sadeliği birleştiren bir oturma deneyimi sunar.